Karaciğerinizi ve böbreklerinizi korumak istiyorsanız asla yememeniz gereken beş yiyecek. birinci. Alkol. Alkol karaciğerde metabolize edilir ve karaciğer iltihabına, skarlaşmaya, siroza ve hatta uzun vadede böbreklerde strese yol açabilir. İkinci. Kızarmış yiyecekler. Kızarmış yiyecekler, karaciğerde iltihaplanmayı artıran ve zamanla yağ birikimine neden olan sağlıksız yağlarla doludur. Bunlar, yağlı karaciğere ve böbrek fonksiyonunun azalmasına yol açabilir. Üçüncü, gazlı içecekler. Normal gazlı içecekler, karaciğere zarar veren yüksek fruktozlu mısır şurubu ile doludur ve alkolsüz yağlı karaciğer hastalığıyla ilişkilidir. Bunun yerine su veya bitki çayı tercih edin, vücudunuz size teşekkür eder. Dördüncü, patates cipsi. Bu atıştırmalıklar, rafine yağlar, yapay tatlandırıcılar ve yüksek sodyum içerir. Düzenli tüketimi kan basıncınızı yükseltebilir ve böbreklerinize aşırı tuz yükü bindirir. Beşinci, işlenmiş et ürünleri. Sosis gibi işlenmiş etler yüksek oranda sodyum, koruyucu maddeler ve doymuş yağ içerir. Yüksek tuz böbrekleri zorlar, nitratlar ise zamanla karaciğer hücrelerine zarar verebilir. Bu içeriği sevdiysen beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Daha fazla sağlık tüyosu için takipte kal.